Water Group Cihaz Takip Uygulaması. Water Group Cihaz Takip Uygulamasını açtığımızda herhangi bir su arıtma cihazına bağlı olmadığınız için uygulama uyarı verecektir. Bu uyarıya tamam dedikten sonra uygulamayı kapatarak telefonunuzun Wi-Fi ayarları bölümüne gidiniz. Aktif yayın yapan cihazlar içerisinde bağlanmak istediğiniz Water Group cihazını seçerek cihaza bağlanınız. Cihaz bağlantısı için gerekli şifre sorulduğunda Water Group 0 yazarak bağlantının tamamlanmasını sağlıyoruz. Daha sonra uygulamamızı yeniden açıyoruz. Yönetici parolası alanına 1, 2, 3, 4, 5 yazarak giriş yap butonuyla uygulamamızı açıyoruz. Gelen ilk ekranda bağlanmış olduğunuz cihazın genel bakış ekranı gelecektir. Bu ekranda cihazın internet çıkışı olup olmadığını, herhangi bir ağa bağlı olup olmadığını, almış olduğu IP adreslerini, depo durumunu, kaçak durumunu, şebeke durumunu ve filtrelerin değişim süresine kaç gün kaldığını görebilirsiniz. Ekranda bulunan ayarları değiştir butonuna tıklayarak cihaz üzerinde yapabileceğimiz ayarların olduğu ekranı açıyoruz. Bu menü altında su arıtma cihazınızın merkezi sistemle iletişim kurabilmesi adına alanları kontrol etmeniz gerekir. Birinci satırda özellikle dikkat edilmesi gereken nokta HTTPS :/ ile başlayan bir adres varsa bunu HTTP :/ olarak değiştirmeniz gerekmektedir. İkinci satırda bulunan cihaz ID eşittir değişkeninin devamına müşterinize ait kısa isim verebilirsiniz. Bu ismi büyük harf ve bitişik yazı şeklinde eklemelisiniz. Örneğin cihaz ID eşittir MERCENS Mühendislik. Daha sonra en altta bulunan müşteri kodu alanına alt bayinize ait oluşturmuş olduğunuz sayısal kodu girebilirsiniz. Örneğin müşteri kodu eşittir 0001. Bu ayarları yaptıktan sonra aşağıda bulunan kaydet butonuna basarak cihazımızın merkezle sağlıklı bir şekilde haberleşmesini sağlıyoruz. Dil ayarları menüsü üzerinden hem cihazın hem de uygulamanızın dilini değiştirebilirsiniz. Açılan ekranda uygulama dili olarak çıkan bölümde seçeceğiniz dil, uygulamanızın dili olacaktır. Hemen altında bulunan cihaz dili ise cihazınızın ekranında bulunan yazıların oluşacağı dili temsil etmektedir. Seçeceğiniz herhangi bir dil seçiminde cihaz otomatik olarak seçilen dilde çalışmaya devam edecektir. Bu menüde bağlanmış olduğunuz su arıtma cihazınızın filtrelerine ait değişim gününü yazabilirsiniz. Böylece hangi filtrenin ne kadar ömrü kaldığını genel bakış ekranından takip edebilir, değişimi yaklaşan filtreler için değişim talebinde bulunabilirsiniz. Tüm filtrelerin değişim günlerini yazdıktan sonra kaydet butonuna basarak cihazın filtre bakım ayarlarını da tamamlamış olacaksınız.
Banner ayarlarında karşımıza çıkan alanlar, cihazımızın üzerinde bulunan GLCD ekranda yazmasını istediğimiz reklam yazılarıdır. 4 satırlık yazı alanı için koyulan her satırı kendi istediğiniz şekilde doldurabilirsiniz. Kaydet dedikten sonra cihazın ekranında yazmasını istediğiniz satırları ayarlamış olacaksınız. Bu menü içerisinde bağlanmış olduğunuz cihazın Wi-Fi ayarlarını yapılandırarak cihazın internete bağlanmasını sağlayabiliriz. Bu sayede cihaz internet üzerinden tüm bilgilerini merkeze göndererek gerçek zamanlı olarak takip edilebilir. Açılan ekranda ağ bağlantılarını tara butonuna basarak etrafınızda açık olan Wi-Fi ağlarını görebilecek ve bağlanmak istediğiniz ağı seçebileceksiniz. Daha sonra seçmiş olduğunuz Wi-Fi ağına ait parolayı ikinci alana girerek Wi-Fi ağına bağlantı işlemini sonlandırıyoruz. Kaydetme işlemini yaptıktan sonra geri dön butonlarını kullanarak genel bakış ekranına geçiyoruz. Genel bakış ekranında bulunan internet durumu alanının karşısında bağlı yazısı çıkıyorsa, Wi-Fi ayarlarının başarılı bir şekilde gerçekleştiğini görebilirsiniz.